Arkadaşlar biliyorsunuz Minecraft'ı sildik. Evet, gördüğünüz üzere sildik. Hiçbir yerde Minecraft yok. Ama ben bunu yükleyeceğim. Minecraft P'yi silelim. Şimdi Minecraft nasıl yüklenir onu daha güzel tanıtabilirim. Google'a giriyorsunuz. <coughs> Google'a girdikten sonra Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft A P K indir yazacağız. A P K tamam. Yazdık. Beta indirmek istemiyorum. Bana beta vermeyin. Bana beta vermeyin. İlla beta indireceğim. Bir de beta değilmiş bu. Pardon pardon. Beta bu. La, niye böyle? En üsttekini indirelim. Hop. <coughs> Bakın beta değil. Beta değil. İndire bakalım. <coughs> iki, bir, sıfır. A P K indir. Bakın burada buraya basalım. Bakın. Telefonunuzun alttaki bir tuş olacak. Çıkma tuşu. Altta bir tuş olacak. Çıkma tuşu telefonunuzun. Şimdi indire tıklayalım. Minecraft indiriyorum. Şu Minecraft'ları sil ama.
Sil. Sil. Bunlar lazım dosyalar. Bunu da sil. Bunu da sil. Tamam. Şu Doors modu kalsın. Buna tıkladığınızda Minecraft'ta bir de Doors indirmeyi. Şimdi indirmesini bekliyoruz. <coughs> Arkadaşlar ben inince tuna on beş dakika sonra yükleniyor arkadaşlar. Pardon, yirmi dakika sonra yükleniyor. Son bir dakika. Son bir saniye. Bir. Tıklayalım. Aa, video çekme şeyi nereye? Heh. Video çekme şeyi kaybolduğu için öyle yaptım. <coughs> İndiriyorum. İndiriyor. Makıcıkoninki craft craft craft. Bakın şurada craft yazıyor. Minecraft. Minecraft. Gerçekten Minecraft yazıyor. O zaman iniyor, iniyor, iniyor. Bedava bir şekilde iniyor. Ve parasız bir şekilde iniyor Minecraft. Ben hileli diye. Bakın şaka maka değilmiş. Bakın şaka yapmadım. Gerçekten Minecraft. Ma, K, Ç, E, L, E, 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 dur. Ma, E, dur. M, K, Minecraft. Minecraft. E, tamam tamam geçebilir miyim? Ne oluyor? Gördüğünüz üzere normal bir Minecraft. Hiçbir şey değişmemiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay demeyeceğim. İndirdik zaten. Size modlarımı göstereceğim. Bunlar değil. Google'a gireceksiniz. Ben, siz girmeyin, ben Doors modumu alacağım.
İlk defa indirdim sana diyor Doors modunu. Hepinize ilk önce Minecraft'ı indirmeyi gösterdim. Sonra Doors modumu indirdim. Hepinize bay bay.